Günaydın. Pardon, geçebilir miyim?
Geçemezsin.
Efendim?
Geçmene izin vermiyorum.
Sebep?
Ben bu apartmanın sahibiyim. Yanlış anlaşılma olmuş. Kiraya verecek evimiz yok bizim. Söyle adamları boşuna taşımasınlar.
Eyvahlar olsun.
Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Hayır, şaka falan yapmıyorum. Kiraya falan vermiyorum evleri. Emlakçı yanlış söylemiş.
Hanımefendi biz kaporayı verdik, bir aylık kirayı ödedik, ne gerekiyorsa yaptık. Emlakçıda sözleşme imzaladık. Beyefendi de oradaydı hatta şahidimiz.
Evet oradaydım. Kardeşinize götürüp imzalattım Safiye Hanım.
Bana ne be? Vermiyorum evi. Gidin başka ev bulun kendinize. Yok burada kiralık.
Ne oluyor İnci?
Ay Memnun amca bu kadın resmen kafayı yemiş.
Esra tamam dur.
Bana bak. Benim evimde bana hakaret edemezsin.
O sesinizi bir indirin önce. Kocaman insanlarız burada.
Ya ben geldim buraya, evi gezdirdiler bana. El sıkıştık emlakçıda. Ev sahibiyle de sonra tanışırsınız dediler. Tamam dedik.
Zaten sahibinin siz olduğunu bilseydik tutmazdık bu evi.
Ama ne üzüldüm ne üzüldüm.
Çocuk oyuncağı mı bu hanımefendi? Bizi ne duruma düşürdüğünüzü farkında mısınız? Bu saatten sonra nereye gideriz biz?
Nereye giderseniz gidin, bana ne?
Yeter ama ha. Arıza mısın sen?
Ya kadın resmen dengesiz.
Edepsiz. Bana bak. Defolun gidin. Yoksa çok fena olur. Hadi.
Olay çıkaracak yine. Neden tutmadın onu?
Ha, delirdin sen herhalde Neriman. Kim dokunabilir deli Dudu'ya? Aa.
Abi! Abi!
Ne oldu?
Ablam aşağıda.
Yeni kiracılar gelmiş.
Of ya.
Bağırıp durmayın ya, insan gibi konuşun.
Bana bakın, benimle uğraşmayın, başınıza bela olurum. Tamam mı? Burada deli Dudu derler bana.
Aman tamam yürü dede, hadi gidelim. Alsın evini, ne yapıyorsa yapsın, değmez.
Hiçbir yere gitmem. O kadar para verdik, hakkımız. İsterse kovsun. Çağır hadi, polis çağır.
Hadi oradan, bir sayılı günün kalmış zaten.
Bana bak, doğru düzgün konuş dedemle, yoksa seni çok fena yaparım.
Ne yaparsın? Ne yaparsın? Hadi gel. Bir dokun da gör bakalım, o pis ellerini sür de üstüme gör.
Ne oluyor burada? İnci?
Sen...